Enes radıyallahu anh şöyle dedi. Medine'de Ensar arasında en fazla hurmalığı bulunan Ebu Talha'ydı. Ebu Talha'nın en sevdiği malı da Mescid-i Nebevi'nin karşısındaki Beyruha adlı hurma bahçesiydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu bahçeye girer ve oradaki tatlı sudan içerdi. Enes radıyallahu anh sözüne devamla dedi ki, sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça en iyiye eremezsiniz ayeti kerimesi nazil olunca Ebu Talha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldi ve Ya Resulallah, Cenab-ı Hak sana sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça en iyiye eremezsiniz ayetini gönderdi. En sevdiğim malım Beyruha adlı bahçedir. Onu Allah rızası için sadaka ediyorum. Allah'tan onun sevabını ve ahiret azığı olmasını dilerim. Beyruha'yı Allah'ın sana göstereceği şekilde kullan dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Aferin sana. Karlı mal dediğin işte budur. Seni duydum. Ey Ebu Talha, onu akrabalarına vermeni uygun görüyorum. Ebu Talha, öyle yapayım ya Resulallah dedi ve bahçeyi akrabaları ve amcasının oğulları arasında taksim etti. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadisten öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. Allah rızası için verdiğimiz şeyler iyi, kaliteli ve değerli olmalıdır. 2. Sevap kazanmak için yapılacak harcamalarda öncelikle akrabalar düşünülmeli, yardıma onlardan başlanmalıdır. 3. Önemli bir hayır yapılacağı zaman o günün şartlarına göre Allah'ı en çok memnun edecek şeyin ne olduğunu bilen kimselere danışmalıdır. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak bu hadis-i şerifle amel etmeyi cümlemize nasip eylesin. Amin.